Emekliye intibak zammı hakkında gündeme düşen yeni iddialar büyük heyecan yarattı. S G K uzmanları bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emekli olanlar için yeni bir intibak zammı müjdesi verdi. Milyonlarca emeklinin uzun zamandır beklediği bu düzenleme ile ilgili T B M M'ye sunulan yasa teklifinin detayları da netleşmeye başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri kapsayacak yeni intibak zammı teklifi T B M M'ye sunuldu. Yıllardır emekliler arasında gelir dengesizliği yaratan maaş farklarının ortadan kaldırılmasına yönelik hazırlanan bu düzenleme, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve dört C emeklilerini ilgilendiriyor. Emekli maaşlarının yetersiz kaldığı bu dönemde emekliler ilave zam beklentisinde. Özellikle hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısı nedeniyle milyonlarca emekli intibak yasasının çıkmasını talep ediyor. S G K uzmanları da maaşlarda adaletin sağlanması adına intibak yasasının zorunlu olduğunu belirtiyor. Türkiye'de on altı milyonu aşan emekli vatandaş, hayat pahalılığı ve yüksek enflasyonun getirdiği zorluklarla mücadele ediyor. Geçim sıkıntısı çeken emeklilerin gözü kulağı T B M M'den çıkacak intibak zammı kararında. Muhalefet partileri bu konuda harekete geçerek yeni bir düzenleme sundu. Emeklilerin maaşlarına ek zam yapılmasını öngören bu teklif, hükümetin kemer sıkma politikalarına rağmen umut veriyor. Yasa teklifinin kabul edilmesi durumunda maaşlar yeniden hesaplanacak. Ancak geriye dönük herhangi bir ödeme yapılmayacak. Meclise sunulan intibak yasası özellikle iki bin öncesi emeklileri hedef alıyor. Bu dönemde emekli olanların düşük maaşlar aldığı biliniyor. Ancak yasa teklifi Cumhurbaşkanı onayına sunulduktan sonra iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri de kapsayacak şekilde genişletilebilir. Yeni intibak zammı ile özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında adalet sağlanması planlanıyor. Böylece emekliler arasındaki gelir dengesizliği ortadan kaldırılacak. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklilere son dakika müjdesi geldi. Milyonlarca emeklinin uzun zamandan beri beklediği intibak zammı için ilk sinyal verildi. Yeni intibak zammı bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri kapsayacak. T B M M'ye sunulan intibak zammı teklifinin detayları da ortaya çıktı. Peki hangi emekliler intibak zammı alacak? Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur dört C emeklisinin tamamına intibak zammı var mı? Emekliye intibak yasası özellikle Türkiye'de artan hayat pahalılığı ve emeklilerin geçim sıkıntısı ile birlikte sık sık gündeme geliyor. Emekli maaşlarının yetersiz kalması nedeniyle milyonlarca emeklinin intibak zammı talebi var. S G K uzmanları da bu konuyu sık sık gündeme getiriyor ve emekli maaşlarında adaletin sağlanması için intibak yasasının mutlaka çıkması gerektiğini savunuyor.
Peki emekliye intibak zammı gelecek mi? Emekli intibak yasası ne zaman çıkacak? Konu ile ilgili çok önemli bir gelişme yaşandı. Emekli intibak zammı teklifi meclise sunuldu. Türkiye'de sayıları on altı milyonu aşan emekli vatandaşlar ne yazık ki geçim sıkıntısıyla boğuşuyor. Ekonomik kriz, enflasyonun yüksek olması, alım gücünün düşmesi rahat etmesi gereken emeklinin belini büküyor. Bu sebeple de emekliler ilave zam beklentisi içinde. Ancak hükümetin kemer sıkma politikaları nedeniyle beklenen ek zam yapılmıyor. Emekliyi heyecanlandıran yeni gelişme bu sabah saatlerinde duyuruldu. Emekli intibak yasası için muhalefet harekete geçti. Yeni düzenleme ile birlikte emekli maaşlarına ilave zam gelebilir. Emekli intibak zammı için T B M M'ye sunulan kanun teklifinin detayları ortaya çıktı. Madde üç, otuz bir Mayıs iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na geçici madde eklenmiştir. Geçici madde yüz üç. Bu kanunun bir ve ikinci maddeleri Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bugüne kadar aylık ve gelir bağlanmış kişiler için de uygulanacak ve kişilerin maaşları yeniden hesaplanacaktır. Bu düzenleme, kanunun yürürlük tarihinden itibaren geçerli olacak ve belirlenen yeni tutar üzerinden ödemeler yapılacaktır. Ancak geriye yönelik herhangi bir ödeme yapılmayacaktır. Emekli intibak zammı ile ilgili kanun teklifi T B M M'ye sunuldu. Henüz yeni yasa teklifinin detayları kamuoyuna duyurulmadı. Ancak özellikle iki bin öncesi emekli olanların düşük maaş aldıkları biliniyordu. O sebeple emekli intibak yasasının başta iki bin öncesi emeklileri kapsaması bekleniyor. Ancak Cumhurbaşkanı kararına göre yasa teklifinin kapsamı genişleyebilir, iki bin ve iki bin sekiz arası içinde uygulanabilir. Yeni emekli intibak zammı özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisini ilgilendiriyor. Emekli intibak yasası ile birlikte emekliler arasında gelir adaletsizliğinin ortadan kaldırılması planlanıyor. Emekliye intibak zammı hakkında gündeme düşen yeni iddialar büyük heyecan yarattı. S G K uzmanları bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emekli olanlar için yeni bir intibak zammı müjdesi verdi. Milyonlarca emeklinin uzun zamandır beklediği bu düzenleme ile ilgili T B M M'ye sunulan yasa teklifinin detayları da netleşmeye başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri kapsayacak yeni intibak zammı teklifi T B M M'ye sunuldu. Yıllardır emekliler arasında gelir dengesizliği yaratan maaş farklarının ortadan kaldırılmasına yönelik hazırlanan bu düzenleme, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve dört C emeklilerini ilgilendiriyor. Emekli maaşlarının yetersiz kaldığı bu dönemde emekliler ilave zam beklentisinde. Özellikle hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısı nedeniyle milyonlarca emekli intibak yasasının çıkmasını talep ediyor. S G K uzmanları da maaşlarda adaletin sağlanması adına intibak yasasının zorunlu olduğunu belirtiyor. Türkiye'de on altı milyonu aşan emekli vatandaş, hayat pahalılığı ve yüksek enflasyonun getirdiği zorluklarla mücadele ediyor. Geçim sıkıntısı çeken emeklilerin gözü kulağı T B M M'den çıkacak intibak zammı kararında.
Muhalefet partileri bu konuda harekete geçerek yeni bir düzenleme sundu. Emeklilerin maaşlarına ek zam yapılmasını öngören bu teklif, hükümetin kemer sıkma politikalarına rağmen umut veriyor. Yasa teklifinin kabul edilmesi durumunda maaşlar yeniden hesaplanacak. Ancak geriye dönük herhangi bir ödeme yapılmayacak. Meclise sunulan intibak yasası özellikle iki bin öncesi emeklileri hedef alıyor. Bu dönemde emekli olanların düşük maaşlar aldığı biliniyor. Ancak yasa teklifi Cumhurbaşkanı onayına sunulduktan sonra iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri de kapsayacak şekilde genişletilebilir. Yeni intibak zammı ile özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarında adalet sağlanması planlanıyor. Böylece emekliler arasındaki gelir dengesizliği ortadan kaldırılacak. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklilere son dakika müjdesi geldi. Milyonlarca emeklinin uzun zamandan beri beklediği intibak zammı için ilk sinyal verildi. Yeni intibak zammı bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin ve iki bin sekiz sonrası emeklileri kapsayacak. T B M M'ye sunulan intibak zammı teklifinin detayları da ortaya çıktı. Peki hangi emekliler intibak zammı alacak? Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur dört C emeklisinin tamamına intibak zammı var mı? Emekliye intibak yasası özellikle Türkiye'de artan hayat pahalılığı ve emeklilerin geçim sıkıntısı ile birlikte sık sık gündeme geliyor. Emekli maaşlarının yetersiz kalması nedeniyle milyonlarca emeklinin intibak zammı talebi var. S G K uzmanları da bu konuyu sık sık gündeme getiriyor ve emekli maaşlarında adaletin sağlanması için intibak yasasının mutlaka çıkması gerektiğini savunuyor. Peki emekliye intibak zammı gelecek mi? Emekli intibak yasası ne zaman çıkacak? Konu ile ilgili çok önemli bir gelişme yaşandı. Emekli intibak zammı teklifi meclise sunuldu. Türkiye'de sayıları on altı milyonu aşan emekli vatandaşlar ne yazık ki geçim sıkıntısıyla boğuşuyor. Ekonomik kriz, enflasyonun yüksek olması, alım gücünün düşmesi rahat etmesi gereken emeklinin belini büküyor. Bu sebeple de emekliler ilave zam beklentisi içinde. Ancak hükümetin kemer sıkma politikaları nedeniyle beklenen ek zam yapılmıyor. Emekliye heyecanlandıran yeni gelişme bu sabah saatlerinde duyuruldu. Emekli intibak yasası için muhalefet harekete geçti. Yeni düzenleme ile birlikte emekli maaşlarına ilave zam gelebilir. Emekli intibak zammı için T B M M'ye sunulan kanun teklifinin detayları ortaya çıktı. Madde üç, otuz bir Mayıs iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na geçici madde eklenmiştir. Geçici madde yüz üç. Bu kanunun bir ve ikinci maddeleri Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bugüne kadar aylık ve gelir bağlanmış kişiler için de uygulanacak ve kişilerin maaşları yeniden hesaplanacaktır. Bu düzenleme, kanunun yürürlük tarihinden itibaren geçerli olacak ve belirlenen yeni tutar üzerinden ödemeler yapılacaktır. Ancak geriye yönelik herhangi bir ödeme yapılmayacaktır. Emekli intibak zammı ile ilgili kanun teklifi T B M M'ye sunuldu. Henüz yeni yasa teklifinin detayları kamuoyuna duyurulmadı.
Ancak özellikle iki bin öncesi emekli olanların düşük maaş aldıkları biliniyordu. O sebeple emekli intibak yasasının başta iki bin öncesi emeklileri kapsaması bekleniyor. Ancak Cumhurbaşkanı kararına göre yasa teklifinin kapsamı genişleyebilir, iki bin ve iki bin sekiz arası içinde uygulanabilir. Yeni emekli intibak zammı özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisini ilgilendiriyor. Emekli intibak yasası ile birlikte emekliler arasında gelir adaletsizliğinin ortadan kaldırılması planlanıyor.